Konumuz ahir zaman Hz. Mehdi Aleyhisselam ilgili soru ve cevaplar. Peki Hz. Mehdi Aleyhisselam konuştuğunda elleriyle vurgu yapacak mıdır? Evet, sağ eliyle, daha çok sağ eliyle vurgu yapacağı dikkat çekilmiştir. Sağ elini kullanacaktır anlatımlarında. 2012'de kıyam edecektir. Kıyam etmiştir ve onun kıyam etmesi göreve başlamasıdır. 30 ile 40 arasına girdiği vakittir. Göreve başlamasıdır. Dünya çapında internetten göreve başlamasıdır. O şekilde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geldiğinin insanlara onu bilinçlendirmenin, ahir zamanda olduğumuz bilinçlendirmenin görevini yapacaktır ilk başta. O şekilde olacaktır. Peki bir görevi de onun şu şekilde geçer. Yine işte Deccal'i öldürecektir vesaire. Bunlar gibi Deccal'i son darbesini çarpan Hz. İsa Aleyhisselam olacaktır. O şekilde olacaktır. O işi her zaman hızlı, akılcı, hikmetli halledecektir. Bazı insanlar 40 yılda halleder diyorlar. Orada ne diyor hadiste? Akılcı, hızlı halledecektir. Herkesin 20 yılda yapamadığı işi o bir yılda yapar diyerek dikkat çekilmiştir. Böyle olmayacaktır. 40 yılda halletmeyecektir. Ahir zaman hadislerini bile 6 ay içerisinde bitirecektir. O şekilde olacaktır. Bir sene içinde bitirecektir. Gidip Hz. Mehdi Aleyhisselam ahir zaman hadislerini 10 yıl anlatmaz. O şekilde olmaz. İşi hızlı halledecektir diye geçer kaynaklarda. O şekilde olacaktır. Kutsal emanetlerle mi çıkacaktır? Evet, ilk çıktığında kutsal emanetlerle çıkmaz. Kıyam ettiğinde ahir zaman hadislerini anlatır. Fakat o zaman kutsal emanetlerle çıkmaz. Daha sonra bulunur, biat edilir. Ondan sonra kutsal emanetlerle çıkar. Yine İstanbul'a sahip olmadan kıyamet kopmaz denilir. O şekilde de oradan çıkmayacağının en büyük alametidir, bilgisidir. O şekilde de İstanbul'a sahip olacaktır. Ama olduktan sonra da görevine orada, mücadelesine orada devam edecektir. O şekilde olacaktır. Hz. İsa Aleyhisselam'a buluşacaktır. Daha sonra o kutsal emanetlerle çıkacaktır. İlk çıktığında o şekilde olmayacaktır. Bulunduktan, biat edildikten sonra.